Ah, benim fuarım başladı, İnovasyon Fuarı. Bu fuarda günlük hayatta lüzumsuz ama son derece harika icatlar var. Kendi kendini karıştıran tencere, on beş dakikada yapılan çiğ köfte, daha neler neler. Mutlaka gidip görün.
Ekmek ve gazete otomatı otuz saniyede açılıp otuz saniyede kapanan dev çadırlar. Hepsi İnovasyon Türkiye Fuarı'nda.
Daha önce hiçbir şekilde böyle bir çalışma yok.
Murat Kupur'un söylediği yeşil tekerlek hibrit araçlar için tasarlanmış. Döndükçe aracın pillerini şarj ediyor. Bu tekerlek ise yakıt tasarrufu sağlıyor. Üstelik çevreci.
Yakıt tasarrufu sağlıyor.
Tam olarak. Mesela özellikle de babalar için mesela. Mesela mazot yakmak zorunda kalmıyorlar.
Fuarda kadınları ilgilendiren icatlar da var.
Kulptaki mekanizmayı saat yönünde çeviriyoruz. Bıraktığımız zaman o kendi kendine beş dakika boyunca sabit hızda yemeğimizi karıştırıyor. Hem yemeğimiz eşit pişmiş oluyor, hem de biz beş dakika bir özgürlük kazanmış oluyoruz.
Bence siz bu buluştan zengin olacaksınız.
Ben de öyle umuyorum. <laughs>
Çiğ köfte yapmak hiç kolay değildir. Herkesin de harcı değildir ama onun da kolayı bulunmuş. Hazır çiğ köfteler yapılmış. Yapımı da çok kolay. İlk önce karıştırılmış harç dökülüyor tencereye. Daha sonra iki bardak ılık su. beş dakika yoğruluyor. Sonra bir beş dakikada dinlendiriliyor. Ardından bir çay bardağı zeytinyağı eklenip beş dakika daha karıştırılıyor. on beş dakika sonra çiğ köfte hazır. Bir de yeşil mercimekli bulgur pilavı var.
altı bardak soğuk su ilave ediyoruz ve daha sonra da bir çay bardağı zeytinyağı dökerek bunu e, kaynatıyoruz.
Siz evlilikleri kurtarıyorsunuz.
Evet, resmen evlilikleri kurtarıyoruz.
Ben daha görmedim, oraya doğru ilerliyorum o zaman. <laughs>
Fuarın gözdesi ise Simitmatik. Simitmatikler yedi yirmi dört hijyenik, taze ve sıcacık simitler veriyor. elli kuruşla çalışıyor ama yanınızda para yoksa İstanbul kartınızı da kullanabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Kartı okutuyoruz, çekiyoruz. Sonrasındaysa sıcacık taptaze simit düşüyor. Keyif icatları da var fuarda. Önümüz kış ama yaz da gelecek. Yaz demek deniz, güneş demek. Güneşten korunmak için de plaj şemsiyesi gerek. Ama bu şemsiye bildiğimiz şemsiyelerden çok farklı çünkü güneş enerjisiyle çalışıyor. İçinde ise neredeyse yok yok. Serinlememiz için bir vantilatör, cep telefonumuzu şarj etmemiz için bir aparat. Aynı zamanda da içeceğimizi soğutmak için bir soğutucu var. Yani plajda ne arıyorsak bu şemsiyenin altında. Yeşilköy'deki fuar pazar akşamına kadar açık olacak. Üstelik ücretsiz.